Selamünaleyküm. Herkese hayırlı işler. 94 model Şahin. Yarı SLX. Başka tabir var ama neyse. Şimdi abimiz nereden geldi? Aydın'dan geldi. Mektup yazmış bize. Bayağı bir liste kabarık. Bu araca kutsal ayarlar yapacağız. Arabaya otomatik çikle projeyi uygulayacağız. Güzel bir şekilde ayarlamaya çalışacağız. İşlemler başladı. Bu şekilde devam ediyor. Yasin Power'da sökmeye devam ediyor. Hadi abi sök bakalım. İşletmemiz durumlar bu şekilde devam ediyor. Hadi abi, devam et. Karbüratörümüz de elden geçecek. Olmazsa hazır karbüratörümüz var. Onu takacağız. Bunu daha sonra temizlemesini yapacağız. Karbüratörümüzü değiştirdik. Otomatik çikle projesini uyguladık. Şimdi bobin kablosunu bekliyoruz. Bir gelsin, marş basacağız bakalım arabaya. Abi bas bakalım marşı. Şimdi otomatik çiklemiz devrede. Şöyle devrede olduğunu hatta gösterelim. Bak, ayarını kıstık. Şuralarda kalsa bize yeterli. Bir ısınsın bakalım. Devreden çıkacak mı? İçeride kokacak ama. Stop et, bir daha bas. Araba çalışması bu şekilde. Diğer işlemlere devam. Kaldır, devam et bakın. Arabanın çalışması bu şekilde. Dolanacağız, geleceğiz. Ondan sonra abimizi Aydın'a yolcu edeceğiz. Maşallah. Abimiz güle güle kullansın. Bu araca ne yaptık? Karbüratörünü değiştirdik. Ondan sonra otomatik çikle sistemi yaptık. Ön amortisörleri değiştirdik arabanın. Arkaları ayarı falan yaptık. El fren ayarı. Balatalarını temizliği. Antivirüs koyduk. Yağ eksikti. Yağını tamamladık. Aracımızın işlemleri bu şekilde. Başka videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın.
Ne mi yapacağım ben?
Süleyman abi ne oldu?